Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Yıl sonuna geldik. Aralık ayının ilk iki haftasında enerjiniz ve adrenaliniz yükseliyor. Sizi motive eden her şeye yoğunlaşabilirsiniz. Bağımsız hareket etme arzunuz bazı riskler içeriyor olabilir. Pozitif yönünüz ağır basıyor. Kendi başınıza yol almak isterken bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Yanılgılara açıksınız maalesef. Dolayısıyla emin adımlarla ilerlemekte fayda var. Size sunulan fırsatları enine boyuna düşünmelisiniz. Zira her şey lehinize olmayabilir. Daha gerçekçi ve mantığa yakın hareket etmelisiniz. Bir süredir yaşadığınız hayal kırıklıklarına son veriyorsunuz. Aralık ayında motivasyona ihtiyacınız olacak. Bu tür işler yapacaksınız. Güvensiz ve sizi suçlu hissettiren ikili ilişkilerden uzak durmak için önünüzde iyi fırsatlar olacak. Kariyerinizle ilgili nihayet beklediğiniz günler gelmiş olabilir. Bu dönemde tutarlı davranırsanız çok fazla kazanacaksınız. Yaşamınızdaki hızlı gelişmeler ve ardından gelen değişim duygularınızda büyük değişimler yaratabilecek nitelikte olacak. Bu durum sizde bir dengesizlik yaratmasın. Aralık ayına Yay burcunda meydana gelen yeni ayla başladık. Bu yeni ayla birlikte ilişkilerinizde uzlaşmacı tavır takınmanız hayrınıza sonuç verecek. İlişkileriniz kanalıyla hayatın önemli alanlarında aktif ve etkileyici bir rol oynayacaksınız aralığın ortasına kadar. Kariyeriniz ve aile aksınızda otoriter figürler tarafından fedakarlık yapmanız gereken bazı durumlar meydana gelse de cesaretle inisiyatif alabilirsiniz. Mars ve Neptün gezegenlerinin ilişki evinde kavuşum halinde olması da ilişkilerinizde önemli bir olayı aydınlatabileceğinizin mesajını veriyor. Artık kendinizi bu alanda yormayın ve bitmesi gerekenleri bitirin. Bu yeni ay döneminde ev, aile ve yuva konuları, ebeveynlerle ilişkiler, gayrimenkul, taşınma, ev alım satım, dekorasyon, tadilat, eşin işi, bilinçaltı, şifa konuları ön planda olacak. Evinizle ilgili yenilikler, tadilat, dekorasyon gibi işlemler yaptırmak isteyebilirsiniz. Aile bireylerinizden birinin yeni bir girişim yapması da söz konusu olabilir. Gayrimenkul alım satımları ile ilgili konular gündeminize gelebilir. Aralık ayı sizin için yeniliklere açık bir başlangıçları da getiriyor. 2 Aralık'taki Venüs-Uranüs üçgeni özellikle seyahat, eğitim ya da yaratıcı projelerinizde sürpriz fırsatlar sunabilir. Hayatınızda yeni bir bakış açısı katacak bir gelişme yaşayabilirsiniz ya da ilham dolu bir fikirle fark yaratabilirsiniz. Bu enerjiyi geleceğinizi şekillendirecek kararlar almak için değerlendirin. 4 Aralık'ta sorumlulukları dengede tutma zamanı diyebilirim sizin için. İş ve özel hayatınız arasında denge kurmanız gereken bir gün olabilir. Çünkü Merkür-Jüpiter karşıtlığı var. Fazla iyimserlikle alınan kararlara karşı da dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Aynı gün Güneş-Satürn karesi de ilişkilerinizde sabırlı olmanızı ve daha gerçekçi bir yaklaşım sergilemenizi öneriyor. Ancak Venüs-Neptün 60'lığı da romantik ilişkilerde şefkat ve yaratıcılığı öne çıkarıyor. Sevdiklerinizle anlamlı anlar yaşayabilirsiniz. 6 Aralık'ta Mars Retrosu başlıyor. Bu da kariyer hedefleriniz ve yaşam yönünüzü yeniden değerlendirmeniz gerektiğini gösteriyor. Yeni projelere başlamaktan çok yarım kalan işlerinizi tamamlamak için de bu dönemi kullanabilirsiniz ve eksikliklerinizi tamamlamak size fayda sağlayacaktır. Mars Retrosu'nda günlük rutinlerinizi ve sağlığınızı da etkileyebilir bu retro. Yerinde aksaklıklar, projelerin gecikmesi ya da planlarınızın beklenmedik şekilde bozulması gibi durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Ancak detaylarla olan doğal eğiliminiz sayesinde bu dönemi daha az hasarla atlatabilirsiniz. Öte yandan sağlıkla ilgili konulara da özellikle dikkat etmenizi ve stresinizi azaltacak yöntemler geliştirmeniz bu dönemde faydalı olabilir. 7 Aralık'ta Venüs Kova burcuna geçiyor. Sağlıklı ve ölçülü bir hayata önem verebilirsiniz. Düzeninizi değiştirmek ve günlük rutinlerinizi güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Kilo almaya, güzel ve zararlı şeyler yemeye yatkın olabilirsiniz. Aşırı rehavete kapılmamaya özen gösterin. İlişkilerde detaylar sizi memnun edebilir. Oturmasını bekleyene kadar gizli bir ilişkiye de başlayabilirsiniz bu süreçte. Kişisel bakım ve hijyen konusunda da yeni alışkanlıklar kazanabilirsiniz sevgili Başaklar. Günlük rutinlerinize ve iş ortamınıza taze bir enerji geliyor aynı zamanda. İş arkadaşlarınızla daha yaratıcı ve uyumlu projelerde yer alabilirsiniz. Aynı gün Venüs-Plüton kavuşumu da çalışma hayatınızda önemli bir dönüşüm veya başarıya işaret ediyor. Sağlığınıza daha fazla özen göstereceğiniz bu dönemde yeni alışkanlıklar kazanabilirsiniz. Evet, geldik Aralık'ın ilk yarısını bitirdik. Şimdi ikinci yarısına bakalım. 15 Aralık'ta İkizler Dolunay'ı kariyerinizde önemli bir tamamlanma enerjisi taşıyor. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız proje varsa sonuçlanabilir ya da iş hayatınızda dikkate değer bir başarı elde edebilirsiniz. Çevrenizden takdir toplayabilir ve profesyonel hedeflerinize bir adım daha yaklaşabilirsiniz.
Bu dolunayda aile hayatınızda üzerinize düşen görevler sizi biraz bunaltmış olabilir. Gururun iki tarafı da keskin bir bıçak olduğunu hatırlayalım. Eğer size karşı aileniz ya da sevdiğiniz dostlarınız tarafından geri bildirimler yapılıyorsa bunlara kayıtsız kalmayın. Elbette ki bunları değerlendirin ve gözden geçirin. Ama sorgulamayı da ihmal etmeyin. Kendinizi savunmayın. Ortak çalıştığınız veya ortak paylaşımlarınız olan insanlarla da psikolojik savaşlar içerisine girmeyin. Bu dolunayla gelen bildirimler size bir başyapıta dönüştürme fırsatı veriyor olabilir. 20 Aralık'ta Venüs-Jüpiter üçgeni ile şans ve keyif bir arada size mutluluk ve şans getiriyor. Hem iş hayatınızda hem de ilişkilerde olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Maddi kazançlarınızda artış olabilir ya da romantik bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Hayatınızda bu tatlı enerjiyi doyasıya yaşayın. Evet, 30 Aralık'ta ayın ikinci yeni ayı var. Ayın birinde yeni ay yaşamıştık. Bir de 30 Aralık'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Özel bir ay. Bu projeler, yaratıcı projeler, hobiler ve aşk hayatınızda yeni başlangıçlar yapmanız için güçlü bir enerji sunuyor bu yeni ay size. Kendinizi ifade etme şeklinizi yenileyebilir, uzun vadeli hedeflerinizi sağlam temeller üzerine kurabilirsiniz. Bu yeni ay başarılarınıza giden yolda size ilham ve motivasyon sağlayacak. Sevgili Başaklar, bu ay Aralık ayı disiplinlisiniz ve zekanızla hem profesyonel hem de duygusal hayatınızda öne çıkacağınız bir dönem olacak. Gücünüzü keşfedin ve fırsatları değerlendirin. Yani detaylardan yükselip zirveye ulaşabilirim diyorsunuz mottonuz olarak, son olarak diyebileceğim sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı, keyifli, güzel bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın sevgili Başaklar.